Onur Koleji'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte ikinci ünitemiz olan Canlılar Dünyası ünitesine devam edeceğiz. Hatırlayacağınız gibi bir önceki dersimizde arkadaşlar sizlerle birlikte bu üniteye başlamıştık. Hatta mikroskobik canlılardan da bahsetmiştik gençler. Bugünkü dersimizde ise ünitenin devamından sizlere kısaca bahsedeceğim. Evet gençler, bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Canlıları sınıflandırmıştık, dörde ayırmıştık. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar demiştik ve mikroskobik canlıları da tamamlamıştık. Bugünkü dersimizde ise ikinci bir canlı grubu olan mantarlardan bahsedeceğim size arkadaşlar. E, mantarlar çok geniş bir yayılış alanına sahiptir gençler. Yani her yerde yaşayabilir, e, her ortamda yaşayabilme özelliğine sahiplerdir. Ve arkadaşlar en önemli bilgi, mantarlar bitki değildir arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Mantarlar bitki değildir. Ee, ve onları mantar, daha doğrusu mantarları bitkilerden ayıran en önemli özellik ise kendi besinlerini kendileri üretememe durumlarıdır arkadaşlar. Yani mantarlar kendi besinlerini üretemezler. Dışarıdan hazır olarak alırlar. Ayrıca kök, gövde, yaprak gibi organları yoktur. Biliyorsunuz bitkilerde kök, gövde, yaprak gibi kısımlar mevcut arkadaşlar. Ancak mantarlarda mevcut değil. Mantarları dört grupta inceleyeceğiz. Şapkalı mantarlar, küf mantarları, maya mantarları ve parazit mantarlar arkadaşlar. Evet, isterseniz yavaş yavaş mantar çeşitlerinden bahsedelim. İlk mantar türümüz şapkalı mantarlar arkadaşlar. En yaygın olan mantar türüdür gençler. Marketlerde kültür mantarı e, cinsini eminim çoğunlukla görmüşsünüzdür, tüketmişsinizdir de. Toprağa bağlı olarak yaşarlar gençler ve bundan dolayı da aslında bitkilerle karıştırılan e, en popüler mantar türü şapkalı mantarlardır. Besin değerleri son derece yüksektir gençler. Bundan dolayı da besin olarak tüketilirler. E, karanlık ve nemli ortamlarda yaşamayı severler. Bu tarz ortamlara e, dayanıklıdırlar. Zehirli olanları da vardır gençler. Bu yüzden ormanlarda, bahçelerde gördüğümüz e, şapkalı mantarları toplayıp yememeliyiz. Mutlaka bir uzmana danışmalıyız eğer bir mantar gördüysek gençler. Hatta hiçbir şekilde toplamamalıyız. Çünkü e, bazen uzmanlar da yanılabilir. Bundan dolayı gençler daha çok marketlerde satılan e, en aslında güvenli olan kültür mantarı türünü tüketmek en doğru olandır. Çünkü maalesef e, çoğunluğu zehirli olabileceği için ve çok da m, sıkıntı yaratan durumlar olabileceği için arkadaşlar e, toplamamak en güvenli olan e, şekli diyebiliriz.
Evet gençler, ikinci mantar türümüz küf mantarları. Küf mantarları gençler mikroskopla görülürler. Yani gözle görülemeyecek kadar küçüklerdir. Uzun süre açıkta kalan besinlerin üzerinde oluşurlar gençler. Besinleri çürüterek tadını, kokusunu ya da rengini değiştirirler. Yani besinlerin üzerinde yaşarlar. E, elbette ki küflü besinleri tüketmemeliyiz arkadaşlar. Çünkü küf mantarı bulaştığı zaman artık besin değerini kaybettiği için vücudumuza da zarar vereceği için küf mantarı tüketme, küf mantarı olan besinleri tüketmemeliyiz. Antibiyotik elde etmede de kullanılır arkadaşlar. Penisilin adını verdiğimiz antibiyotik küf mantarlarından elde edilmiştir arkadaşlar. Yani ilaç yapılmıştır. Ee, yine aynı şekilde buradan, e, burada da bundan bahsedebiliriz gençler. Aşağıda da bakın portakala bulaşmış küf mantarı ya da peynire bulaşmış küf mantarını görmek mümkün gençler. Evet, bir diğer mantar türümüz olan maya mantarlarından bahsedelim. Maya mantarları da mikroskopla görülebiliyor arkadaşlar. Yani gözle göremeyeceğimiz kadar küçük. Uygun besin, sıcaklık ve nem olan ortamda rahatlıkla çoğalarak üreyebiliyorlar gençler. Hamurun mayalanması, mayalanarak ekmek, poğaça gibi besinlerin üretiminde maya mantarları bolca görev alırlar arkadaşlar. Aynı zamanda etil alkol gibi bazı kimyasalların da maya mantarları ile elde edildiğini bilmek önemli gençler. Evet arkadaşlar, son mantar türümüz parazit mantarları. İnsan, bitki veya hayvanların üzerinde yaşayarak arkadaşlar onlardan beslenerek maalesef onlara da hastalık yol açarak beslenen ve yaşayan mantar türüdür. Çok önemli ve tehlikeli cilt hastalıklarına sebep olabilirler. Bunlardan insanlarda görülenlerden bazıları saç kıran, yani saçın belirli bir noktasında azalma, aynı şekilde sakal kıran, tırnaklarda oluşan renk ya da e, renk değişimi ya da koku değişimi yaratan tırnak mantarı, genellikle bebeklerin ağızlarında oluşan arkadaşlar pamukçuk hastalığı, e, parazit mantarların sebep olduğu bazı hastalıklardır. Bundan dolayı arkadaşlar parazit mantarlarının sebep olduğu hastalıklardan dolayı aslında bazı kişisel eşyalarımızı başkalarıyla ortak kullanmamalıyız. Çünkü maalesef bu mantarlar temas yoluyla birbirimize bulaştırdığımız için havlu, ayakkabı gibi eşyaları kişisel kullanmalıyız. Yani başka kimseyle paylaşmamalıyız arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte mantarlardan bahsettik. Birkaç tane soruyla isterseniz mantarları tamamlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bitkilerle en çok karıştırılan mantar çeşididir? Küf, şapkalı, maya ve parazit. Hangisi de arkadaşlar toprakta yaşayan, toprağa bağlı olan, bundan dolayı da bitkilerle karıştırılan şapkalı mantardı değil mi? Hatırladığınız gibi. Evet, şapkalı mantarlar bitkilerle en çok karıştırılan mantar türüydü.
İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi penisilin ilacının üretiminde kullanılan mantar çeşididir? Şapkalı mantar, maya mantarı, küf mantarı, parazit mantarı. Bunu da hatırladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Küf mantarıydı değil mi? Penisilin ilacının elde edilmesiyle antibiyotik yapılan e, küf mantarıydı gençler. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte e, Canlılar Dünyası ünitesindeki mantarlar kısmından bahsettim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.